Evet Aygül. Saat üç.
Eylül. Eylül yaptım.
Çok güzel. Peki saat sekiz. Harikasın. Peki Sevim, sen al. Sen al şimdi. Saatimiz on olsun. Bu on mu oldu Sevimciğim?
Olmadı. Sekiz.
Tamam, onu doğru yaptın. Akrebi doğru yerleştirdin.
Evet.
Şimdi yelkovanı al eline, pembe olanı. O kaçı gösterecekti tam saatlerde?
On iki.
Evet, şimdi oraya doğru düz gelecek değil mi? Evet, düz gelecek. Harikasın Sevimciğim. <laughs> Peki şimdi bir tane daha söyleyeceğim sana. Saat yedi. Evet. Pem- pembe yelkovanımız kaçı gösterecekti Sevim?
Hmm, on iki.
on iki.
On iki.
Şimdi tek başına yapacaksın. Saat beş.
Beş.
Biraz daha on ikiyi göstermesi lazım değil mi?
Sen nereye geçiyorsun?
Tamam.
Hı,
Tamam, doğru yaptı. Harikasın Sevimciğim. Aferin. Başlangıç için bence çok güzel. Şimdi saat, saat üç. Yelkovan nerede Zerda?
Hmm.
Nerede yelkovan? Evet. Harikasın fıstığım. Çok güzel. Hadi Eylül'cüğüm, saat dokuz olsun. Evet, çevirecek. Harikasın. Ben yardımcı olayım mı Eylül?
Evet.
Kaldırdım. dokuza getireceksin.
Neden mi? Neden?
Şöyle yapacağız. Değil mi Eylül? Bunu da yapıştırdık.
Evet.
Heh. Peki yelkovanımız kaçı gösterecek? Evet, harikasın.
Sekiz.
on ikiyi gösterecek. Hani şu, şu kısım nereye gösterecek Eylül? on iki dedin zaten. Gel ben sana yardımcı olacağım Eylül'üm. Bak burayı görüyor musun? Bu buraya gelecek.
Evet.
Yapıştır. İşte bu kadar.